Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler arkadaşlar Brawl Stars hile APK nasıl indirilir? APK modu nasıl indirilir? Arkadaşlar bunu neden yapıyorum diyeceksiniz. Bazı arkadaşlarımız, kardeşlerimiz karakterli istediği karakteri çıkarmıyor. Çok sevdiği karakteri, Sprout'u falan çıkaramıyorlar. Çıkaramıyorlar arkadaşlar. Mesela çıkardığı karakterlerin skinleriyle oynamak istiyorlar. Bunları yapamıyorlar arkadaşlar. Elmasları yetmiyor ya da şanssızlardır. Arkadaşlar bunun için çekiyorum bu videoyu. Arkadaşlar bu arada bu videom yani çok bir 2 3. 3 4 çok uğraştım bu video için arkadaşlar. Yani bir 20 like'ınızı alırım arkadaşlar. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Dediğim gibi 20 like atarsanız çok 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 sevinirim arkadaşlar. Şimdi videoya yani APK nasıl indirilir? Başlıyoruz arkadaşlar. Google'a giriyoruz. Yani Google'a girdik mi? Arkadaşlar Brawl Stars hile mod. Gördüğünüz gibi Brawl Stars hile mod. En üstteki arkadaşlar. Brawl Stars APK indir. Şu en üsttekine basıyorsunuz. Zaten herkes de aynı olacaktır. Arkadaşlar böyle bir şey geliyor. Böyle bir şey geldi. En aşağı iniyorsunuz arkadaşlar. Yani en aşağı dediğim buraya geliyorsunuz. Videoyu durdurup durdurup bakabilirsiniz. Buraya geliyorsunuz. 3 Nulls Brawl hileli ortadakine basıyorsunuz. Arkadaşlar sonra şurada download var. Buna basıyorsunuz. Arkadaşlar işlemimiz bu kadar yani. Çok kolay arkadaşlar. İşte arkadaşlar bakın iniyor. İniyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iniyor. Fazla da uzun sürmüyor zaten. Hiç uzun sürmüyor arkadaşlar. Bugünkü videomuz buraya kadar arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen like atmayı unutmayın. Ve kanala abone olmadıysanız kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.